Birinci soru. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethinden sonra şehirden ayrılanların geri dönmeleri için gerekli tedbirleri almış, Ayasofya'da toplanan halka serbestçe korkmadan evlerine ve işlerine dönebileceklerini söylemiş, onlara can, mal ve ırz güvenliği teminatı vermiştir. Metne göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A şıkkı hoşgörü politikası uyguladığına. Evet, buna ulaşılabilir. Çünkü şehirden ayrılanların geri dönmeleri için gerekli tedbirler alınmış. Ayasofya'da toplanan halka serbestçe korkmadan evlerine ve işlerine dönebilecekleri söylenmiş. Dolayısıyla bu hoşgörünün olduğunu gösterir. B şıkkı halk egemenliğine geçildiğine. Evet, buna ulaşılamaz. Doğru cevap B şıkkı olacak. C şıkkı halkın koruma altına alındığına. Evet, onlara can, mal ve ırz güvenliği teminatı verilmiş. Bu koruma altına alındıklarını gösterir. D şıkkı birlikte yaşama isteğine önem verildiğine. Evet, bu da gösterilir. Şehirden ayrılanların geri dönmeleri için gerekli tedbirlerin alınmış olması birlikte yaşama isteğine önem verildiğini gösterir. Doğru cevap B şıkkıdır. İkinci soru. Osmanlı donanması 1571'de Venediklilerin elindeki Kıbrıs'ı fethetti. Kıbrıs'a Konya, Karaman, Niğde ve Kayseri'den getirilen Türk aileleri yerleştirildi. Avrupalılar ise güçlü bir Haçlı donanması oluşturarak İnebahtı'nda Osmanlı donanmasını yenilgiye uğrattılar. Bu bilgilere dayanarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Osmanlı Devleti Kıbrıs'ta kalıcı egemenlik kurmak istemiştir. Evet, çünkü oraya Türk aileleri yerleştirilmiş. Bunun nedeni Kıbrıs'ta kalıcı egemenlik kurmak istemeleridir. 2. Osmanlı Devleti ile Avrupalılar arasında Akdeniz'de egemenlik mücadelesi yaşanmıştır. Evet, bu da söylenebilir. Avrupalılar ile İnebahtı Savaşı yapılmış ve Osmanlı donanması yenilgiye uğramış. Demek ki burada egemenlik mücadelesi yaşanmıştır. Üçüncü maddeye bakalım. Avrupalılar Osmanlılara karşı birlikte hareket etmişlerdir. Evet, güçlü bir Haçlı donanması oluşturmaları birlikte hareket ettiklerini gösterir. 1, 2 ve 3 yargılarına ulaşılır. Doğru cevap D şıkkıdır. Üçüncü soru. Mısır'a yönelik gerçekleştirdiği seferler sonucunda baharat yolunu Osmanlı Devleti kontrolüne alan ve yapmış olduğu fetihlerle Osmanlı hazinesini ağzına kadar doldurduktan sonra hazinenin kapısını mühürletip benim altınla doldurduğum hazineyi torunlarımdan her kim doldurabilirse kendi mührü ile mühürlesin. Aksi halde hazine-i Hümayun benim mührümle mühürlensin şeklinde bir vasiyette bulunan Osmanlı Padişahı aşağıdakilerden hangisidir?
A şıkkı Yavuz Sultan Selim, B şıkkı Fatih Sultan Mehmet, C şıkkı Kanuni Sultan Süleyman, D şıkkı Osman Bey. Evet. Mısır'ı fethedip baharat yolunu Osmanlı Devleti'nin kontrolüne alan padişah Yavuz Sultan Selim'dir. Doğru cevap A şıkkıdır. Dördüncü soru. Osmanlı Devleti'nde tıpkı Müslümanlar gibi Hristiyan ve Yahudiler de hür tebaadan sayılmaktaydı. Kilise ve havralar devlet tarafından korunurdu. Herkes istediği gibi ibadetini yapar, dinine, gelenek göreneklerine göre yaşardı. Osmanlı Devleti'nin himayesi altındaki farklı milletler kendi devletlerinden görmedikleri yardımı ve hoşgörüyü Osmanlı'dan görmüşlerdi. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A şıkkı sınırlar içinde birçok milletin bulunduğuna, buna ulaşılabilir. Çünkü Osmanlı Devleti'nin himayesi altındaki farklı milletler deniyor bakın. Dolayısıyla sınırlar içinde birçok millet varmış. B şıkkı Müslümanların üstün tutulduğu, buna ulaşılamaz. Osmanlı Devleti'nde tıpkı Müslümanlar gibi Hristiyan ve Yahudiler de hür tebaadan sayılmaktaydı. Dolayısıyla Müslümanlar üstün tutulmuyordu. C şıkkı farklı dinden insanların bir arada yaşadığına, evet. Müslümanlar, Hristiyanlar, Yahudiler bir arada yaşıyordu. Buna da ulaşılabilir. D şıkkı halka din ve inanç hürriyeti tanındığına, evet. Bakın kilise ve havralar devlet tarafından korunurdu. Herkes istediği gibi ibadetini yapar, dinine, gelenek göreneklerine göre yaşardı. Buna da ulaşılabilir. Doğru cevap B şıkkıdır. Beşinci soru. Vezir-i Azam padişahtan sonra en yetkili devlet adamı olup padişahın vekiliydi. Büyük devlet memurlarını atama, ilerletme, görevden alma yetkilerine sahipti. Padişah sefere çıkmadığı zamanlarda orduyu komuta ederdi. Padişahın mührünü taşır, onun adına sözlü ve yazılı emirler verirdi. Buna göre Vezir-i Azam için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı padişahın bazı yetkilerini kullanabildiği. Evet, bu söylenebilir. Padişahın mührünü taşır, onun adına sözlü ve yazılı emirler verebiliyordu. B şıkkı padişahın yardımcısı ve mutlak vekili oldu. Bu da söylenebilir. Vezir-i Azam padişahtan sonra en yetkili devlet adamı olup padişahın vekiliydi. C şıkkı gerektiğinde ordunun başına savaşa katıldı. Bu da söylenebilir. Padişah sefere çıkmadığı zamanlarda orduyu komuta ederdi. Bu da söylenebilir. D şıkkı padişahın emirlerini onayladığı. Evet, bu söylenemez. Doğru cevap D şıkkıdır. Altıncı soru. Barbaros Hayrettin Paşa öncülüğündeki Osmanlı donanması ile Andrea Doria öncülüğündeki Haçlı donanması arasında 27 Eylül 1538 tarihinde gerçekleşmiştir. Osmanlı'nın galibiyeti ile sonuçlanan bu zafer ile Akdeniz'deki üstünlük Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. Türk tarihinin en büyük deniz zaferi olan bu savaş günümüzde Deniz Kuvvetleri Günü olarak kutlanmaktadır. Özellikleri verilen olay aşağıdakilerden hangisidir?
Evet, yukarıda özellikleri verilen savaş Preveze Deniz Savaşı'dır. Doğru cevap C şıkkıdır. 7. soru. Fatih Sultan Mehmet Bosna'yı fethettiğinde ilan ettirdiği bir fermanla halka şöyle seslendi. Ben ki Sultan Mehmet Hanım, ihsan edip Bosna rahiplerine buyurdum ki, kiliselerinizde korkusuzca ibadet ve memleketinizde korkusuzca ikamet edin. Ne vezirlerimden ne de halkımdan kimse bunları incitmesin ve rencide etmesin. Allah'a, peygambere, Kur'an'a ve kuşandığım kılıca yemin olsun ki canları, malları ve kiliseleri bana itaat ettikleri sürece güvencem altındadır. Fatih Sultan Mehmet'in bu fermanı yayımlamasında düşüncelerinden hangilerinin hakim olduğu söylenebilir? 1. Adalet ve hoşgörü anlayışı. Bu söylenebilir. Ne vezirlerimden ne de halkımdan kimse bunları incitmesin ve rencide etmesin diyor. Allah'a, peygambere ve Kur'an'a kuşandığım kılıca yemin olsun ki canları, malları ve kiliseleri bana itaat ettikleri sürece güvencem altındadır demiş. Bu onun adaletli ve hoşgörülü olduğunun kanıtıdır. 2. Din ve vicdan hürriyeti. Evet, kiliselerinizde korkusuzca ibadet ve memleketinizde korkusuzca ikamet edin demiş. Bu da söylenebilir. 3. Fetihleri sona erdirme. Bu söylenemez. Verilen metinde bununla ilgili bir bilgi yok. Dolayısıyla 1 ve 2 düşüncelerin hakim olduğu söylenebilir. Doğru cevap B şıkkıdır. 8. soru. Osmanlı Devleti Rodos'un fethinden sonra İstanbul ile Mısır arasındaki deniz yolunun güvenliğini büyük ölçüde sağlamıştı. Ancak Kıbrıs hala Venediklilerin elindeydi ve adadaki korsanlar Türk gemilerine saldırarak deniz ticaretine engel oluyorlardı. Bu nedenle Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra tahta geçen oğlu 2. Selim döneminde Kıbrıs fethedilerek İstanbul ile Mısır arasındaki deniz yolunun güvenliği sağlandı. Ayrıca Osmanlı Devleti'nin Doğu Akdeniz hakimiyeti pekişmiş oldu. Metne göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A şıkkı, deniz ticareti Hristiyanların elindedir. Buna ulaşılamaz çünkü Kıbrıs fethedilerek İstanbul ile Mısır arasındaki deniz yolunun güvenliği sağlanmış. Dolayısıyla arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Doğu Akdeniz'deki hakimiyeti pekişmiş oldu. Yani deniz ticareti Hristiyanların elinde değildir. B şıkkı, dönemin önemli deniz güçlerinden biri Osmanlı Devleti'dir. Evet, bu doğrudur. C şıkkı, Kıbrıs'ın fethi ile Osmanlı'nın Doğu Akdeniz'deki hakimiyeti perçinleşmiştir. Evet. D şıkkı, Kıbrıs deniz ticareti için önemli noktalardan biridir. Evet. Bu bilgiye de ulaşılabilir. Doğru cevap A şıkkıdır. 9. soru. Osmanlı Devleti'nin hoşgörünün vatanı olarak adlandırılmasında durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? 1. Farklı kültürlere ait insanları uzun yıllar barış içinde yönetmesi. Bu Osmanlı Devleti'nin hoşgörüsünden kaynaklanıyor. 2. Sınırlarını genişletmek için fetihler yapması. Hayır. Bu hoşgörüyle ilgili değildir. 3. Din farkı gözetmeksizin herkese eşit davranması. Bu da Osmanlı Devleti'nin hoşgörü anlayışından kaynaklanıyor.
1 ve 3 etkili olmuştur. Doğru cevap B şıkkıdır. 10. soru. Kanuni Sultan Süleyman Semendire kadısına gönderdiği fermanda o güne kadar kullanılmamış arazilere tarla açanlardan vergi alınmamasını istemiştir. Kanuni Sultan Süleyman bu fermanla aşağıdakilerden hangisini amaçlamıştır? A şıkkı arazilerin bölünmesini önlemeyi, B şıkkı devletin vergi gelirlerini artırmayı, C şıkkı boş arazilerin üretime katılmasını, D şıkkı halkı tarımdan çok ticarete yönlendirmeyi. Evet, kullanılmamış arazilere tarla açanlardan vergi alınmamasının nedeni boş arazilerin üretime katılmasını amaçlamasıdır. Doğru cevap C şıkkıdır. 11. soru. Osmanlı Devleti'nin yükselme döneminde gelişmelerinden hangilerinin Karadeniz'in Türk Gölü haline gelmesine katkı sağladığı söylenebilir? 1. Kırım Yarımadası'nın alınması. Evet. Bu Karadeniz'in Türk Gölü haline gelmesine katkı sağlamıştır. Çünkü Kırım Karadeniz'in kuzeyinde bulunuyor. 2. Kıbrıs'ın fethi. Kıbrıs Akdeniz'de olduğu için bu Karadeniz'le ilgili değildir. 3'e bakalım. Sinop'un alınması. Evet, bu da gene Karadeniz kıyısında olduğu için Karadeniz'in Türk Gölü haline gelmesine katkı sağlamıştır. 1 ve 3 katkı sağlamıştır. Doğru cevap B şıkkıdır. 12. soru. Osmanlı Devleti fethettiği yerlerdeki halkın diline, inancına ve yaşayışına karışmadı. Müslüman olmaları için zorlamadı. Gayrimüslimlerden cizye adıyla bir vergi alarak onların can ve mal güvenliğini sağladı. Timur ile yapılan Ankara Savaşı sonrasında Osmanlı Devleti Anadolu'da güç kaybı yaşarken Balkanlarda ise böyle bir sorun yaşamadı. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin bir sonucudur? A şıkkı cihat anlayışı, B şıkkı iskan politikası, C şıkkı istimalet politikası, D şıkkı cihan devleti anlayışı. Osmanlı Devleti'nin halkı ve özellikle gayrimüslim tebaayı gözetmesi, onlara karşı hoşgörülü davranması, raiyetperverlik, bunlar Osmanlı Devleti'nin istimalet politikası ile alakalıdır. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkıdır.